Milyarderlerden başarı sırları. Pratik, iyi bir noktaya geldikten sonra yaptığın bir şey değildir. Seni iyi bir noktaya getirmesi için yaptığın bir şeydir. En büyük fırsatlar ve sınırsız başarılar biz sanatında ustalaşmış kişilere aittir. Etkilenmenin gerçek başlangıç noktası nedir? Başkaları senin onlardan etkilenmekte olduğunu sezdikleri, onları anladığını, dikkatli ve içtenlikle dinlediğini ve açık olduğunu hissettikleri andır. Kaç kişi ölmek üzereyken iş yerinde ya da televizyon karşısında daha fazla vakit geçirmiş olmayı diler ki? Kolayca elde ettiğimiz şeyleri küçümseriz. Bir şeyi değerli kılan zor elde edilir olmasıdır. Bir şeyi değerli kılan zor elde edilir olmasıdır. Proaktif ol. Kendi yaşamından sorumlu olduğun anlamına gelir bu. Davranışlarımız koşullarımızın değil, kararlarımızın bir sonucudur. Davranışlarından ötürü olayları, koşulları suçlama. Proaktif insan kendi hava koşullarını yanında taşır. Bugün böyle olmanın nedeni dün yaptığın seçimlerdir. Sana zarar veren başına gelenler değil, onlara gösterdiğin tepkidir. Hata yapmaktan mı korkuyorsun? Hata yap. Yaralanmaktan mı korkuyorsun? Yaralan. Düşmekten mi korkuyorsun? Düş. Kaybetmekten mi korkuyorsun? Kaybet. Kendi kaderini çizecek kadar inançlı ve cesur değilsen, biri senin kaderini senin yerine çizer. Sen de buna itiraz edemezsin. Ayağa kalk ve rahatlık alanını terk et.
Ya kendi hayallerin için çalışırsın ya da başkalarının amelesi olursun. Kabını boşalt. Yapan sensin. Yönetim sende. Sonunu düşünerek hareket et. Zihinsel ilk yapım. Göz önünde canlandır. Potansiyeli gör. Önemli işlere öncelik ver. Katılım yoksa bağlılık olmaz. Etkili yöneticilik nedir? Önemli işlere öncelik vermektir. Başarılı insanların paylaştığı ortak nokta, ortak payda, en önemli özellik, çalışkanlık, şans ya da dirayetli insan ilişkileri değildir. Tabii ki bunlar da önemlidir ama diğerlerinden üstün olan tek etken önemli işlere öncelik vermektir. Nokta. Etkili kişilerin zihinleri sorunlara değil, fırsatlara açıktır. Sonuçların yüzde sekseni etkinliklerin yüzde yirmisinden gelir. Çoğu zaman iyi, en iyinin düşmanıdır. Tutarlı ol. Vizyonun ve misyonun olsun. Rollerin ve hedeflerin olsun. Önceliklerin ve planların olsun. İsteklerin olsun ve disiplinli ol. Uyum, birlik ve bütünlük. Kısa ve uzun vadeli hedefler koy. Dengeli ol. Sağlıkta denge. Ailede denge. Profesyonel hazırlıklar yap. Kişisel gelişim sevdalısı ol. Asıl hamle haftayı düzenlemektir. Rollerin ne? Hedeflerin ne? Programın ne?
Haftalık düzenleme nasıl yapılır? Programcı sensin. Programını yaz ve programını çalıştır. Kişileri nasıl yetkilendirirsin? Tek başına başaramazsın. Karşılıklı anlayış ve bağlılık olmalı. bir. İstenilen sonuçlar. Zaman harca ve sabırlı ol. İstenilen sonucu gözünün önünde canlandır. Sonuçlar ne zaman? Yetkilendirdiğin kişi bunu bilmeli. iki. Kurallar. Söz konusu bireyin hangi parametreler içinde çalışacağını belirle. Verilen işin başarısızlığa uğrayabilecek yanlarını en başta açıkla. Dürüst ve açık sözlü ol. üç. Kaynaklar. Yararlanabileceği kaynakları açıkla. İnsani, maddi, teknik ve kurumsal. dört. Hesap verme sorumluluğu. Sonuçların rapor edileceği ve değerlendirmenin yapılacağı belirli zamanı açıkla. beş. Neticeler. Güven. İnsan motivasyonunun en yüksek şeklidir. İnsanların en iyi yanlarını ortaya çıkarır. Ama zaman ve sabır ister. Bir şeyi değerli kılan zor elde edilir olmasıdır. Bugün bulunduğun yerin sebebi dün yaptığın seçimlerdir. Şimdi ayağa kalk ve rahatlık alanını terk et. Başarılı insanların en önemli özelliği önemli işlere öncelik vermeleridir. Sorunlara değil, fırsatlara açık ol.